Navigasyona Zafer Akçay'ın konumunu yazdım. Çünkü hocam var ya, yemin ediyorum bulunduğunuz mevki çok harika ya. Bir korkak köpekler ama ne olur ne olmaz. Yusuf ustacığım, güzel ustacığım. Bak koruma demiri geldi ya. Koruma demirine bak. Görüyor musun abicim? Siz niye selektör yapıyorsunuz?
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse.
Farımın bir tanesi yukarı mı bakıyor yoksa? Yok.
It's all good with keep feet the same traces, reminding fucking bases, overcoming all faces. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse.
Sağa dönün diyor da.
'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon.
Yanlış sağa gösteriyor. Bak bu arkadaşlar da benimle aynı şey. Ya Google var ya, sen de var ya, vallahi bu aralar cıvıttın ya.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse.
Burası ama tabii ki Zafer Akçay Hoca yok.
It's all good with keep feet the same traces, reminding fucking bases, overcoming all faces. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap verse. 'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start an Armageddon.
Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Navigasyona Zafer Akçay'ın konumunu yazdım. Çünkü Şile'deyim. 17 kilometre bir mesafemiz var. Şansımı deneyeceğim ya, gideceğim. Oradaysa bir bilgi alacağım. Bence orada değildir de fuardadır da. Neyse yine havayı kararttık ama gerçi havanın kararmasından da pek bir çekingem yok. Çünkü önümde hepsi uygunun takmış olduğu bilmem kaç bin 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 lümen 4 tane sis farı var. O yüzden öyle de bir şeyim yok. Şu kablo biraz dışarıda çok kaldı. Onu biraz içeri doğru alayım ya. Ama müsait bir yerde alayım. Powerbank'ı da koyacak bir yer buldum. Tam da uydu yani. Powerbank için yapılmış orası. Şöyle güzel bir yerde durayım. Şu kabloyu biraz sopaya dolayım abi. Zaten 400 metre sonra sağa dönecekmişiz.
Abi sağa dönüp niye o dönüş? Sağda zaten yol yok ki anasını satayım ya. Adamın evinin içine sokacak bizi navigasyon ya. Şu ileride durayım, şu kabloyu şey yapayım. İnmem gerekecek. Oğlum lan tam da durduğum yerde köpekler var anasını satayım. Bari biraz daha ilerleyeyim. Gerçi korkak köpekler ama ne olur ne olmaz. Ya olamazsınız ya. Müsait yer diye durduğumuz yere bak anasını satayım. Bir yol biraz daha hızlısın diyor. Buradan sola dön diyor. Şile Ahmediye. Ben şurada durayım, şu kabloyu şey yapayım. İçime dert oldu anasını satayım ya. Evet. Bak şunu da göstereceğim. Yusuf Tırıs Usta. Sana şunu göstereyim abi. Evet. Bir bağ yapsam yetiyor. Yusuf ustacığım, güzel ustacığım. Bak koruma demiri geldi ya. Koruma demirine bak. Görüyor musun abicim? Buradaki kaynağın atmış. Yani ben buraya ne bir cızırtı var, cızırtı var, cızırtı var. Neden cızırtı var? Anlayamıyordum. Tamam, şimdi bunu sokacağım. Çelik macunuyla yapmaya çalışacağım bunu. Olmazsa Kasım Usta'ya rica edeceğim. Bir kaynak maynak atsın. Şimdi kaynak içinde ne olacak abi? Tabii ki akü başları sökülecek vesaire vesaire. Ama en azından Kasım Usta'nın evladiyelik yapar. Ay birinin de başına şu gelmiş. O direkt zank diye düşmüş ha.
Gördün mü Yusuf Ustacığım? Saygılar sunuyorum. Yapan arkadaşa söyle perçinlerini iyi atsın bunun. Şimdi iyiye iyi demek, kötüye kötü demek bizim huyumuz abi. Mesela o yüzden herhalde Motopiksel Serkan'ı beğeniyorum. Çünkü o da benimle aynı kafada. O da iyiye iyi diyor, kötüye kötü diyor. İçindekileri net olarak söylüyor. İnsan zaten neyi beğenir abi? Kendine benzeyeni beğenir. Neyi sever? Kendinden bir şey gördüğünü, yani bir böyle elektrik gördüğü insanı sever. O yüzden mesela adamı sadece videodan seviyoruz. Anlatış tarzından seviyoruz. İnşallah onun izinde gideriz işte. Şu yeşillerin güzelliğine bak ya. Yemin ediyorum kaskımın vizörü siyah ama yeşiller ateş ediyor ya. Kaç ton yeşil var sayamadım. Şu cızırtı yapan yerleri teker teker bulacağım. Teker teker müdahale edeceğim abi. Çok da güzel yerler ya. Yo, yani Allah bilir Anadolu'da kim bilir daha ne kadar güzel yerler vardır da. Hatun'u ayarttım zaten biliyor musunuz? Bir tane kask ayarladım ona. Onun interkomunu kendim çekeceğim. İnterkomu da var. Ne var lan? Adam niye selektör yaptı bana? Polis mi var demeye çalıştı. Ben anlamadım ki. Yoksa gözümü mü alıyorsun dedi. Kimse selektörü yapmayıp da onun selektörü yapması. Ha, belki jandarma olabilir. Ne bileyim abi. Bir şeyler vardır. Bakalım şimdi anlayacağız neden dolayı selektörü yaptığını.
Yok, herhangi bir durdurma bilmem ne de yok abicim. Herhalde şu evlerde böyle sıra sıra dizilmişler. Bunlar niye selektör yapıyor ya? Onu anlamadım ben ya. Siz niye selektör yapıyorsunuz? Farımın bir tanesi yukarı mı bakıyor yoksa? Yok. O da yok. Gökyüzündeki bulutların güzelliğine bak ya. Beni birine mi benzettiler de selektör yapıyorlar, onu da anlamış değilim. Yoksa burada tanınıyor mu? Muhtemelen birine benzettiler. Şimdi akşam eve gideceğim hanım. Ne yaptın? Özel işin mi vardı? Gezdin mi? Tozdun mu? Komutana hesap vermek de zor ya. Ne komutandan? General, maraşal, albay.
Güneş batıyor, biraz karanlıkta kaldım. Kalacağım. Vizör de siyah. Artık suratım dona dona giderim. Oo, sahil güzelmiş. Tamam bak bir tane daha çekim noktası buldum. Acaba 4.2K 60 FPS'de nasıl o editi yapar, onu çok merak ediyorum. Eve de gidince onu da deneyeceğim. Evet, güneş de yüzüme yüzüme vuruyor ya. Şimdi buradan sağa dönün diyor. Sağa dönün diyor da. Yanlış sağa gösteriyor. Bak bu arkadaşlar da benimle aynı şey. Ya Google var ya, sen de var ya, vallahi bu aralar cıvıttın ya. Adamlar da yanlış döndü bak. Acaba onlar da mı aynı yeri arıyorlar? Demek ki o yol tehlikeli diye başka bir yol mu yaptınız, anlamadım ya. Bak yine aynı yere veriyor ya. Hocam buraya kadar geldik. Buradan sonrasını böyle gösteriyor bu harita. Olamaz ya. Neyse herhalde ha şurada bir şey var. Aynen öyle. Biraz, biraz ileri almışlar. Oğlum seni var ya, seni artık seni güncellemiyorlardı herhalde. Senin dünyadan haberin yok Google.
Yolu buradan vermeleri mantıklı. Orası biraz aptalca olmuş da gerçi. Harita güncellememiş kendini. Muhtemelen Yandex güncellemiştir. Belki o da güncellememiştir. Aynen arkamdaki adamlar da aynı sofulara gidiyor. Onlar da Google navigasyon kurbanı oldular. Düşünsene gece gelsen onun navigasyonuna oraya girersin ya. Evet, Zafer Akçay Akademi'ye 400 metre kaldı. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet. Burası ama tabii ki Zafer Akçay Hoca yok. Şimdi burayı buldum. Ama ve lakin bizdeki şans yok ki. Mesela bak Zafer Akçay Akademi diyorum. Kapalı diyor ama burada da zaten kapalı oldu diyor. Neyse ben Şile'ye gelmişken en azından ya yerine geldim. Şimdi 100 kilometre diyor. Ortalama bir saate geri dönüyoruz abicim. Oğlum ben doğumu batımı nereden bileceğim ya? Hocam yine saygılar sunuyorum. Çalıştığınız bir gün gelirim artık. Ama hocam var ya, yemin ediyorum bulunduğunuz mevki çok harika ya. Çok güzel bir yer ya. Aa, böyle bir yerde cenneti yaşarsın ya. Hocam mükemmel bir yer ya. Yok mu burada satılık bir ev ya? Aa, harika.